Evet, alışveriş listesi tamamdır. Bir an önce markete gidip bütün bu listedekileri almam gerek.
<laughs> Sanki bütün gece hiç uyumamış olan sen değilsin. Ve anneyi de uyutmadın. Değil mi canım? <laughs> İşte markete de geldik. Aa, merhaba.
Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, ben bebek bezi alacağım sadece. Ne tarafta?
Bebek ürünlerimiz hemen ileride, son rafta.
Ah, teşekkür ederim. Hemen alıp çıkalım canım.
Ha?
<laughs> Evet işte canım. Bebek reyonu burası. Ah! İşte bebek. Ay pardon. <laughs> Bebek bezi. Evet, bezimizi alıp hemen çıkalım canım. Ah, telefon çalıyor. Ha? Alo, tatlım merhaba. Ha. Aa, canım ben çok yorgunum. Bugün kesinlikle olmaz, gelemeyiz. Evet.
Ha? A? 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 Ha? A? Bak bak.
Hı hı. Tamam canım, sonra görüşürüz. Ah, hadi bebeğim gidelim.
İşte markete geldim. Merhaba. Hoş geldiniz. Evet, bir bakalım ne alacaktık? Ha, konserve. Aa, işte konserve buradaymış. Ha? Bir bebek ağlama sesi geliyor. Ha? Aa, şu ileride oyuncak rafından geliyor. Hey! Oyuncakların arasında bir bebek. Senin burada ne işin var? Gel, gel bakayım buraya. Hoppa! Senin annen baban nerede? Sen kayıp mı oldun? Etrafta da kimse yok. Ee, gel, gel bakalım benimle sen gel. Ha? Merhaba. Ben raflarda bir bebek buldum. Bebek mi buldunuz? Evet, bu küçük yaramaz büyük ihtimalle ailesinden habersiz kaybolmuş olabilir. Ee, ve şu anda da çok endişeliler değil mi? Size sordular. Hayır efendim, bana kimse bebek sormadı. Ee, sanırım polise başvurmalıyız. Ne? Ee, o zaman o zaman ben onu hemen polise götürmeliyim.
Ah, çok yoruldum. Ah, bebeğimin bayağı bir sesi çıkmıyor. Uyudu mu yoksa? Ay, örtü üstüne gelmiş herhalde. Ha? Ha? Bebeğim? Bebeğim? Bebeğim!
Hayır. Polis, polis, imdat! Bana, bana yardım edin. Bebeğim, bebeğim kayıp, bebeğim yok.
O, tamam hanımefendi, hemen sakin olun lütfen. Bebeğinizin fotoğrafı var mı?
Var var, hemen telefonumdan gösterebilirim.
Hanımefendi, diğer polislere durumu bildirmemiz için bilgilerin sisteme girilmesi gerekiyor. O yüzden içeri girin lütfen.
Tamam, hemen ne gerekiyorsa hemen yapalım.
Tamam tamam, işte geldik. Bak polisler şimdi bize yardım edecek. Merhaba, ben bu bebeği buldum. Ha? Bebek mi buldunuz? E, e, tamam, az önce bir hanımefendi arıyordu. Şu taraftan, şu taraftan lütfen. Bu taraftan mı? Evet.
Ha? Bebeğim! O bebeğim.
Ay, hanımefendi ne yapıyorsunuz?
O benim bebeğim. Annem canım, çok korktum seni göremeyince. <laughs>
E, bir şey yapmayacak mısınız? Ne belli bebeğin onun olduğu?
Hanımefendi sakin olun önce. Bu telefon bu hanımefendiye ait ve kontrol ettim. Fotoğraflar var. Bebek onun. Kendisi annesi.
Aa, öyle mi? Ee, tamam. E, hanımefendi lütfen daha dikkatli olun.
Evet, çok haklısınız. Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Size de çok teşekkür ederim. Hadi bebeğim, evimize gidelim.
Tekrar geçmiş olsun. Hı? Hey, hanımefendi durun. Telefonunuzu unuttunuz.
Güle güle. Lütfen bundan sonra daha dikkatli olun. Ah. Arkadaşlar, sakın büyüklerinize haber vermeden onların yanından uzaklaşmayın, olur mu? Eğer kaybolduğunuzda da mutlaka bizim gibi üniforma giyen insanlardan yardım isteyin. Dikkatli olun, hoşça kalın.